Toplanmış bulunmaktayız. Erkanıma başlamadan önce Sulu ailesinin acılarını yürekten paylaşıyorum. Hakka yürümüş olan Hasan Sulu canımızın da mekanı hak katında kayım olsun, devri de daim olsun. Dostlar, bu erkana el uzattığınız için, omuz verdiğiniz için, göz ve gönül kattığınız için hepinizi Uslu ailesi, Sulu ailesi adına yürekten selamlıyorum. Hepinizin emeğinize sağlık, hizmet edenlerin hizmetleri hiçe gitmesin, elleri dert görmesin, hizmetleri Düzgün Baba dergahına yazılmış olsun.
Allah Allah.
Eyvallah. Himmet eyleyin canlar, himmet eyleyin. Bismillah, Allah Allah, Allah Allah. Hak'tan bize ulaşan bu çerağımız sonsuza dek ışığımız ola. İlimden, bilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. Düşünce karanlığına ışık tutanlara ne mutlu. Kandil geceleri kandil oluruz. Kandilin içinde fitil oluruz. Hakkı göstermeye delil oluruz. Bakar kör olanlar görmez bu hali. Çerağ-ı rüşen, fehri dervişan, himmet-i piran, pir horosan. Çerağımız uyansın hak ve hakikat aşkına. Allah Allah.
Allah Allah.
Çerağımız uyansın 4 gün önce aramızdan ayrılarak Hakka yürümüş olan Hasan canımız aşkına. Çerağımız uyansın birlik ve beraberliğimiz aşkına. Çerağımız uyansın cümle ocak pirlerimizin nur cemali aşkına. Nuru hüda kerem evliya, dil bizden, nefes hak erenlerinden ola, hak eyvallah. Şu yalan dünyaya geldim giderim, gönül senden özge yar bulamadım, dost bulamadım. Yaralandım alkanlara belendim, elimi kanını yur bulamadım. Yaralandım alkanlara belendim, elimi kanını yur bulamadım.
Güzellerin gülü deste bir deste, güzeller hak için oturmuş posta, oturmuş posta. Bir zaman sağ gezdim, bir zaman hasta, hasta kalbim nedir, der bulamadım. Bir zaman sağ gezdim, bir zaman hasta, hasta kalbim nedir, der bulamadım. Abdal pir sultanım dağlar ben olsa, üstü mor çiçekli bağlar ben olsa, bağlar ben olsa. Alem çiçek olsa, arı ben olsam, dost dilinden tatlı bal bulamadım. Alem çiçek olsa, arı ben olsam, dost dilinden tatlı bal bulamadım. Üryan geldim gene, üryan giderim, üryan giderim. Ölmeme yerde dermanım var. Ölmeme Derman Azrail gelmiş de can talep eder, can talep eder. Benim ölmemeye derman, benim ölmemeye derman. Dirilir diriler, dirilir gelirler, dirilir gelirler. Huzuru mahşerde divan dururlar. Huzuru mahşerde divan dururlar. Harami var deyu isnat ederler, isnat ederler. Benim ipek yüklü kervanım var. Benim ipek yüklü kervanım var. Ersen erliğin meydana getir, meydana getir. Kadir Mevlam yoksa kımı sen getir. Kadir Mevlam yoksa kımı sen getir. Bana derler gam yükünü sen götür, yükünü sen götür. Benim yük götürür dermanım var. Benim yük götürür mecalim var. Karaca oğlan der ki ismini gerler, ismini gerler. Ağı oldu yedi Gümüş şekerler. Ahu oldu yedi gümüş şekerler. Güzel sever deyu isnat ederler, isnat ederler. Benim haktan özge fermanım var. Benim haktan özge sevdiğim var. Allah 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 haline, ölmeden önce ölenlerin kemaline, Hallacı Mansurların, Nesimilerin ve Pir Sultanların darına. Ya Hak, dost, eyvallah. Divana geldik, darına durduk, özümüzü öze bağladık. Hakka yürümüş olan Hasan canımız için yar olup birleştik. Ya Hak, sen bilirsin halimizi. Gizlimiz, saklımız yok. Hak'tan geldik, Hak'ka döneriz. Üçlerin, beşlerin, yedilerin ve kırkların aşkına. Kadıncık ana haldaşımız, Bozatlı Hızır yoldaşımız ola. Hak eyvallah, dost eyvallah.
Eyvallah.
Canlar, hepimizin bildiği gibi her can doğar, büyür ve kaynağına geri döner. Hiçbir şey bu dünyada yoktan var olamaz, vardan da yok olamaz. Can haktan geldi, hakka yürüdü. Yollarımızdan Yunus Emre'nin dediği gibi ten fanidir, can ölmez. Çün uçtu gitti, geri dönmez. Ölür ise tenler ölür, canlar ölesi değil. İş bu söze hak şahittir. Bu can bu gövdeye konuktur. Gün ola uça gide kafesten kuş uçmuş gibi. Yine hayatın da ne kadar kısa olduğunu vurgulayan Yunus Can, geldi geçti ömrüm benim, bir yel esip geçti gibi. Hayat bana şöyle gelir, bir göz açıp yummuş gibi. Evet değerli dostlar, çok değerli canımız Hasan canımız da bir göz açıp yummuş gibi aramızdan ayrılarak Hakk'a yürüdü. Bizler de buraya onun canını Hak katına emanet etmek için, tenini de biraz sonra toprak anamızın kucağına emanet etmek için toplanmış bulunmaktayız. Değerli dostlar, bu meydan hak meydanıdır. Bu meydan rızalık meydanıdır. Biraz sonra sevgili canımızdan rızalaşacağız. Bizler sizlere Hakka yürüyen canımıza helallik verip, rızalık verip hak eyvallah diyor musunuz diye sorduğumuzda eliniz kalbinizde olsun, hak eyvallah diyerek Hakka yürümüş olan canımıza rızalık vermiş olacağız. Değerli dostlar, yine yol ullarımızdan Pir Sultan Abdal'ın dediği gibi, geldim gittim illerinize, canlar rıza ile gönderin bizi. Doyamadık tatlı dillerinize, dostlar rıza ile gönderin bizi. Himmet eyleyin, yüce dağları aşalım, pir aşkına kaynaşalım, coşalım. Gelin dostlar, birer birer rızalaşalım. Canlar rıza ile gönderin bizi. Pir Sultan Abdal'ın hakka yakındır. Erini, edebini takındır. Ölüm uzak derler, pek de yakındır. Dostlar rıza ile gönderin bizi. Evet sevgili dostlar, sevgili Hasan canımız kendi amelince, hakkı ve hakikatı kendi özünde bilen, erine, edebine ve erkanına sahip olan, dünyadaki cümle insanlara tek nazarla bakmayı ilke edinen, dini sevgi, kıblesi insan olan bu canımız sizin aranızda yedi, içti, kondu, göçtü. Bilerek ya da bilmeyerek sizleri kırmış olabilir, kalbinizi incitmiş olabilir yahut sevgili Hasan canımızın üzerinde haklarınız kalmış olabilir. Değerli dostlar, Hakka yürümüş olan Hasan canımıza hakkınızı helal edip rızalık verip hak eyvallah diyor musunuz?
Hak eyvallah.
Hak eyvallah diyor musunuz?
Hak eyvallah.
Hak eyvallah diyor musunuz?
Hak eyvallah.
Hak eyvallah diyen dilleriniz dert, keder, ağrı, sızı görmeye verilen helallıklar Hak divanına, Düzgün Baba dergahına yazılmış ola, dil bizden, nefes hak verenlerinden ola, hak eyvallah.
Eyvallah.
Değerli dostlar, Hakka yürümüş olan canımız Allah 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 Allah. Hak ve hakikat yolu birliğine, Hünkâr Hacı Bektaş Veli Pirliğine, evliyalar keremine, gerçek erenler demine. 4 gün önce aramızdan ayrılarak Hakka yürümüş olan Hasan canımızın mekanı hak katında kayım, makamı sevdiklerinin gönlünde daim olan, geriye kalan dost ve akrabaları sabır ve metanetten dolar. Hak bu acıyı bize unutturacak başka acılar göstermeye. Hak cümle canlarımızı gençlikte göçmekten, ihtiyarlıkta yoksulluktan koruya.
Ya Hak, Düzgün Baba aşkına, yanan ışıklarımız sönmeye, açık kapılarımız kapanmayan, akan pınarlarımız kurumayan, yeşil yapraklarımız solmayan, Hakk'a yürümüş olan Hasan canımız, erenlerin, ermişlerin, aşıkların ve sadıkların katarına, darına, didarına erişe, gürruh-u naciye dahil olan, üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12 sadr velayet, 14 masum pak ve kırkların, 80.000 urum erenlerinin, 90.000 Horasan pirinin hüsnü himmetleri, keşfi kerametleri, sefa nazarları üzerimizde hazır ve nazır olan, bu acıyı bize unutturacak başka acılar göstermeyen, Düzgün Baba yolumuzu yolsuza, nursuza, pirsize, uğursuza uğratmayan, sevgili Hasan canımızın mekanı kayım, devri daim olsun, ışıklar yoldaşı olsun, toprağı arı, suyu da duru olsun. Nuru hüda, kerem evliya, dil bizden, nefes hak erenlerinden olsun. Hak eyvallah, dost eyvallah, pir eyvallah.
Eyvallah.
Sırrı sır edenin, işine gücüne girenin, evine varıp gıybetsiz yastığa baş koyanın, Hakka yürümüş olan canımız için uyandırdığımız çırağımız sır ola, nur ola, sır ola, nur ola, nuru gönlümüzde her daim daim ola. Hak eyvallah. Eyvallah. Şimdi alabilirler.